İmanın şartı ikiye indirildi.
Fethullah Gülen'in Muhammed'e iman şart değildir cümlesinin bilmiyoruz Vatikan kaynaklı olduğunu söylemeye gerek var mı? Vatikan'ın dinler arası diyalog sekreterliğine atadığı Kardinal Rosanna, Dinler Arası Diyalog Kurumu'nun sahibi olarak diyaloğun gerçekleştirilebilmesi için şu olmazsa olmaz şartları öne sürmüştü.
Her din mensubu başka dinlerinde doğru olabileceği ihtimalini kabul edecek, her din mensubu sadece Tanrı'ya ve ahirete inandığı takdirde ebedi kurtuluşa ereceğine ve cennete gireceğine inanmayı kabul edecektir.
Peki Vatikan sınırlarını kendisinin çizdiği bu kuralı kendisi açısından kabul etmekte midir? İşte oradan başlayalım. Diyaloğu bir Hristiyanlık kurumu olarak oluşturanların buna olumlu cevap vermesi elbette mümkün değildir. Dinler arası diyalog onlar için Müslümanların dinlerinden soyundurulduğu bir süreçtir, o kadar. Dolayısıyla söz konusu kural, yani Tanrı'ya ve ahirete inanç dışında bir iman şartının olmadığına inanmak, sadece Müslümanlar açısından geçerli olacaktır. Onlar Papa'nın yirmi beş Haziran iki bin tarihinde San Pietro Meydanı'nda ifade ettiği gibi Mesih'ten vazgeçmiyorlar.
Kilise ile diğer dinler arasındaki diyaloğa evet diyoruz. Ancak aynı zamanda tek kurtarıcının İsa olduğunu ilan etmek zorundayız.
Vatikan'ın esas hedefi şudur.
Hazreti Peygamber'i kelime-i tevhidden silmek, böylece Hazreti Peygamber ortadan kaldırılarak İslam'ın nasıl isteniyorsa o şekilde yorumlanmasının siz onu tahrif etme olarak anlayabilirsiniz, önü açılacak.
Hemen şunu da ekleyelim ki, Muhammedur Resulullah'ı kelime-i şehadetten silen Fethullah Gülen teşkilatlarında bugün tıpkı Kardinal Rosanna'nın dediği gibi imanın altı şartı çoktan ikiye indirildi. Evet evet, yanlış duymadınız. İmanın altı şartı çoktan ikiye indirildi. Öğrenci evlerinde en önemli iman şartları adı altında bir eğitimle insanlar sadece iki iman koşuluna, yani Allah'a ve ahirete inanmaya indirgenmiş bir garip itikada yönlendiriliyorlar. Bu yolla Hazreti Peygamber'e imanı akıllarınca kalplerden silmeye çalışıyorlar. Bu noktada, yani itikada taalluk eden konularda Nurcu geleneğin bonkörlüğünün büyük hocalarından kaynaklandığının da altını çizelim. Az sonra bu konuya yönelik örnek açıklamalar vereceğiz ve fakat şimdiden şu kadarlığını Nurcuların deyim yerindeyse çok tuttuğu fraksiyonlar üstü Mehmet Fırıncı'dan aktaralım. Bakınız bir yedi Temmuz tarihli tempoda Mehmet Fırıncı büyük hocası için neler söylüyor.
Daha ziyade İslam'ın ahkam noktasına değil, iman noktasına yönelik yazmıştı. Daha o zamandan evlattan anaya hisse verilmesini tenkit etmiş. Kur'an'ın ahkamından bazı şeyler de var tenkit ettiği.
İşte cümleleri duydunuz. Mehmet Fırıncı, hocası Said Nursi için Kur'an'ın ayetlerini tenkit ederdi diyor. Daha ne desin? Sözün fazlası deliye söylenir atasözünü hatırlatarak hükmü Kur'an'a bırakıyoruz. Nur suresi ayet altmış iki.
Müminler ancak Allah'a ve Resulüne inanmış kimselerdir.
Fethullah Gülen, Kur'an ayetleri çok sert.
Vatikan, İslam dünyasının Hristiyanlaştırılmasının önündeki en büyük engel olarak İslam'ın şu üç özelliğini göstermektedir. Bizzat Kardinal Rosanna'nın ifadeleriyle aktarıyoruz. Diyaloğun önündeki birinci engel İslam'ın hukuki karakteridir. İkinci zorluk daha da büyüktür. Müslümanlar tarihi kritik metodunu, yani bütün dini metinlerin insan ürünü olduğu ve yazıldıkları dönemin koşullarını yansıttığı iddiasını kabul etmezler. Üçüncüsü, İslam kendisini Yahudilik ve Hristiyanlığı iptal eden en son din olarak görmektedir. Vatikan, İslam'ın işte bu üç temel vasfından vazgeçmesini, diyaloğun ancak bunun ardından mümkün olabileceğini ifade ediyor. Kardinal Rosanna'nın bu önemli mesajını bakınız Fethullah Gülen nasıl içselleştiriyor ve Papa'yı nasıl selamlıyor.
Kur'an-ı Kerim'de Hristiyanlık ve Yahudiler hakkında kullanılan ifadelerin çok sert olduğu söylenir. Geçmiş dönemlerde bazı Hristiyan ve Yahudilerin apaçık gerçek karşısında gösterdikleri inat, ayak diretme ve düşmanlığı ifade için Kur'an'ın kullandığı üslup, her zamanki Hristiyan ve Yahudiler için de kullanılacaktır diye bir şart ve mecburiyet olamaz. Bu tür ayetlerde sübutu katiye arandığı gibi delaleti katiye de aranmalıdır. Yani bu ayetlerin Kur'an ayetleri olduğu kesindir. Fakat o ayetlerin ilk günden bu yana bütün Yahudi ve Hristiyanları içine aldığı kesin değil. Kanaatime göre tarihi hadiseleri kendi tarihsellikleri içinde ele almalı, yani her hadiseyi kendi şartları ve konumu içinde değerlendirmeli ve bugünkü davranışlarımızda da bugünkü tavırları esas almalıyız.
İşte size Fethullah Gülen. Önce Hristiyan ve Yahudilerle ilgili Kur'an ayetleri çok serttir diyerek Kur'an'ı suçluyor, ardından haşa bu çok sert ayetler bugüne değil, indiği döneme yani bin dört yüz yıl öncesine hitap eder ve orada kalmıştır, orada kalmalıdır diyor.
Yani Gülen hermenötik yapıyor. Bir başka deyişle kelime-i tevhidden Hazreti Peygamber'i silen Fethullah Gülen bu sözlerle de işine gelmediği noktada Kur'an'ın hükümlerini yok etmeye, onu tarihte bırakmaya çalışıyor. Halbuki Fethullah Gülen hangi yalana sığınmaya çalışırsa çalışsın, hak değişmez, ezeli ve ebedi düsturlar manzumesi demektir. Zamanın ve mekanın değişmesiyle herhangi bir değişikliğe uğramaz. İşte Ahzab suresi ayet altmış iki.
Allah'ın kanununda bir değişiklik bulamazsın.
Zaman ve mekanla değişen eşya ve olaylar, kabuk mesabesindeki vasıtalar ve detaylardır. Öz, mana, fıtrat değişmez. O halde fıtratı esas alan, ekmel olan, yani ne azı ne fazlası olan İslam elbette değişmeyecektir. Kur'an bakınız Fatır suresi ayet kırk üçte bu hakikati nasıl anlatıyor?
Allah'ın kanununda asla bir değişme bulamazsın. Allah'ın kanununda kesinlikle bir sapma bulamazsın.
İlmi ezeli ve ebedisiyle, sanat ve kudretiyle, latif ve habir sıfatlarıyla Cenab-ı Hakk'ın ezeli ve ebedi eseri olan İslam, elbette ki zaman ve mekan kayıtlarına bağlı olarak değişmeyecektir. Bunun pratik anlamı şudur.
İslam'ın ayetleri sert ya da yumuşak değildir. Kur'an'ın bir kısmı, hatta bir ayeti bile değiştirilemez. Değil bir ayet, Kur'an'ın bir kelimesine itiraz etmek veya inanmamak küfrü gerektirir.
Şimdi de Bakara seksen beşinci ayetin ölçüsüyle Fethullah Gülen'in Kur'an tarihseldir yalanını parçalayalım.
Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıp bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? Sizden öyle davrananların cezası dünyada ancak rüsvaylık, kıyamet gününde ise en şiddetli azaba itilmektir. Allah sizin yapmakta olduğunuzdan asla gafil değildir.
Hatırlatalım ki Cenab-ı Hakk'ın ismi şeriflerinden biri de Hak'tır. Allah Celle Celaluhu Hak olduğuna göre bu ismin tecellisi gereği onun dini olan İslam da elbette haktır ve hakikattir. İşte kıblelerini batıya çevirenleri, Yahudi ve Hristiyanlarla yarenlik etmenin akaid temellerini atanları Kur'an böyle tersliyor. Kardinal Rozanna'nın talimatını yerine getirmek, Kardinal Rozanna'nın eteklerini öpmek için Kur'an'ı tahrifata kalkan Fethullah Gülen'i Allahu Teala dünyada rüsvaylığa, ahirette azaba davet ediyor.
Son söz. Fethullah Gülen ne yapmaya çalışırsa çalışsın, Kur'an'ı örtmeye, gizlemeye, tarihte bırakmaya çalışırsa çalışsın, İslam son din olarak ve o son din olmanın gereği olarak da her harfiyle kıyamete kadar baki kalacak. Çünkü Allah'ın hükmü bütün çıplaklığıyla ortada ve bir yıldız gibi parlayıp duruyor.
Hiç şüphe yok ki Allah katında yegane din İslam'dır.